Galatasaray Televizyon'dan herkese mutlu günler diliyoruz sevgili izleyiciler. Sosyal medyanın nabzını tutan program Medya Aslanı'na hoş geldiniz. Bugün yine stüdyoda çok değerli iki konuğumuz var. İstiklal Caddesi'ne gittiyseniz muhtemelen değil kesinlikle sizlerin de dikkatini çekmiştir. Sarı kırmızı bayraklarımız, yüzlerce bayrağımız İstiklal'de yerini aldı. Bunların mimarı desem herhalde yanlış olmaz. Evet, mimarlarından birkaçı Sayın Hikmet Koyuncuoğlu ile Sayın Tolga Yalın Gökyar bugün stüdyo konuklarımız.
Mimarlarından birkaç.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok memnunuz burada olmaktan.
Biz de sizi ağırladığımız için çok memnunuz.
Hoş bulduk.
Ben özellikle bir Galatasaraylı olarak sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Biz aslında şunu hep söylüyoruz, Beyoğlu sadece Cimbombo'mundur diyoruz. Ben uzun bir aradan sonra gerçekten hiç bu kadar fazla bayrak görmemiştim. Bir Galatasaraylı olarak burada memnuniyetimi de dile getirmek istiyorum ve size teşekkür etmek istiyorum. Şimdi de görüntüler ekranlara geliyor. Belki İstiklal Caddesi'ne daha gitme fırsatı bulamamış taraftarlarımız da olabilir. Onlar da sizlerin aracılığıyla, buradan da bizlerin aracılığıyla bu fotoğrafları, şu an bu görüntüleri görme fırsatı yakalıyorlar. Siz 1 Ekim 1905 Galatasaraylar Fikir ve Mücadele Platformusunuz. Hemen isterseniz o konudan başlayalım.
Tabii. Tabii ki bayraklara geliriz. Buradan bakınca biz de biraz bir kez daha gurur duyduk açıkçası. Buradan bakmak daha farklı oluyormuş yapmaktan.
Evet.
Ama dediğiniz gibi ilk önce kendimizden biraz bahsederek bu projenin nasıl doğduğuna gelmeden önce bu açıklamayı yaparak başlayalım. Biz esasında bir senedir bir araya gelen, toplanan bir grubuz. Ortak özelliği Galatasaray taraftarlığı olan, Galatasaray sevdası üzerine toplanmış bir grubuz. Aramızda kulüp üyesi olan da var, Galatasaray Lisesi'nden olan da var. Hiç bunlarla ilgisi olmayan taraftarlık boyutu yüksek olan var ama bunların hiçbir önemli değil.
Evet.
Sevdası Galatasaray olan herkesin bir araya geldiği bir grubuz diyebilirim.
Ortak payda Galatasaray.
Niye bunu böyle bir şey bir araya gelme gereği duyduk? Yeni duyduğum ve hoşuma giden de bir söz var açıkçası. Biz kendimizi Galatasaray aktivistleri olarak değerlendiriyoruz. Çünkü statik kurumlar var. Galatasaray Yönetim Kurulu belli şeyleri, belli Galatasaray'ın amaçları doğrultusunda faaliyet göstermek zorunda, belli konumlandırmaları var. Ama burada onlara yardımcı olacak sivil toplum örgütleri, baskı grupları, aktivistler lazım. Bazen yardımcı olmaktan da ötede hatta tezat düştüğümüzde, farklı düşündüğümüzde yol gösterme anlamındaki rolünü de ifade edebilecek bir takım grupların çok değerli olduğunu düşündük.
Kesin.
Ve bir şekilde bunun nüvesini attık. Gelinen bir sene içerisinde ilk 10 ay sadece toplandık. Sadece konuştuk. Hatta içimizde bu durumu çok eleştirenler de oldu. Son 2 ayda biraz fikirlerimizi oluşturarak aksiyon almaya başladık. İlk aksiyonumuz farklı bir noktadaydı. Bir ilan verdik, bir gazete ilanı verdik. Bununla çok alakası olmadığı için ve içeriğinde alakası olmadığı için onunla ilgili bahsetmeyeceğim. Daha sonra tamamen konjonktür gereği bizler toplanırken Galatasaray şampiyon oldu.
Bu durumda Galatasaray'ın şampiyonluğuna ilişkin bu grubun bir şeyler yapmaması düşünülemezdi. Ve aklımıza ilk gelen Galatasaray şampiyon oldu, kutlamalar olacak ve sizin açılışta kullandığınız cümle hepimizin zaten her an aklında.
Kesinlikle.
Beyoğlu sadece cimbom oldu.
Evet.
Bununla ilgili bir isim de zikretmekten hiç çekinmeyeceğim. Çünkü Özgür Canbaş, Sayın Özgür Canbaş'ın fikriydi. Ortaya attı ve hepimiz sahiplendik. Ondan sonraki süreç ayrı bir süreç ama en azından bu noktada sözüm bitirmeden önce şunu söyleyebilirim ki bu konjonktür gereği bu projemizi konuşuyoruz şu an. Bu şampiyonluk gereği. Yarın öbür gün belki de daha farklı noktalarda görebileceğiniz, bazen de belki de kurumsal bir bakış gereği çok da hoşlanmayacağınız noktalarda da bir takım projelerimiz olabilecektir. Ama şu an bu oldu ve burada olmak, bunları konuşmak çok güzel.
Ya bu kesinlikle çok ses getiren bir proje diyelim. Ben sosyal medyada geçen hafta görme fırsatı yakaladım. Tam da bizim programımızdan önce, bu programa ben başlamadan önce sosyal medyada gördüm ve hemen hazırlayıp programa da dahil ettik bu konuyu. Gerçekten çok güzel, farklı noktalarda da sanırım böyle projeleriniz olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi sözü yanına bırakacağım. Sadece ufak bir giriş yapmak istiyorum. Şimdi Beyoğlu'nun anlamını hepimiz biliyoruz Galatasaraylılar için. Yani Galatasaray Lisesi'nin orada olması, 500 senedir o topraklarda Galatasaray isminin semtten adını alan değil, semte adını veren bir camia olarak orada teşekkül ediyor oluşumuz, nüveleniyor oluşumuz bir kere çok farklı bir yapı. Bence hiçbir kulüpte olmayan. Zaten Beyoğlu ile Galatasaray'ın iç içe özdeşleşmiş yapısı herhangi bir tereddütten ari noktada. Fakat eksikliğini tespit ettiğimiz hususlar oldu. Burada bütün taraftarlar şampiyonluk kutlamalarına gidiyor.
Hı.
İstiklal Caddesi tıka basa doluyor. Sadece şampiyonluk kutlaması değil, rakip kulüp şampiyon olduğunda üzüldüğünüzde hafif üzüntünüzü paylaşmak için gittiğiniz yer de Nevizade ve Taksim İstiklal Caddesi.
Evet.
Yani sadece kutlama...
Keza maç önceleri de gidilen yer.
Tabii ki böyle bir yer burası bizim için.
Evet.
Tezahüratlara konu olan bir yer. Hepimizin toplandığı bir yer. Ben başka yerde oturuyorum ama tamamen Galatasaray dostlarımla buluşmayı seçtiğim bir yer. O yüzden buradan başlangıç olarak projeyi seçmek istedik. Beyoğlu şu çok önemli. Bir step sonrasında, bir adım sonrasında buraya Galatasaray futbol takımının bir dahaki şampiyonluğunda üstü açık otobüsle Taksim'den İstiklal Caddesi'ne gezmesini tasarlıyoruz, düşünüyoruz, hayal ediyoruz.
Yani tıpkı 2000 yılında olduğu gibi UEFA Kupası alındığı zamandaki gibi.
Aynen. Aynen. Her şampiyonlukta bu bir ritüel olmalı.
Evet, kesinlikle.
Zaten onun örnekleri de var. Hani Madrid'de mesela bir şey olduğu zaman işte Real Madrid hemen bir meydan var, oraya gelirler.
Kesinlikle.
İşte Barcelona La Rambla'ya iner. İşte Paris'te Paris Saint-Germain bir yere gider. Yani bu aslında Avrupa'da da yapılan bir şey.
Ama bu konuda bizim biraz güvenlik sıkıntımızdan kaynaklanan bir durum söz konusu olabilir mi? Takımların Taksim'e getirilmemesi.
Yani işte tabii yani güvenlikten şey yaptığınız zaman, çekindiğiniz zaman o sizin üstünüze gelir.
Hı hı.
Hani eskiden bu kadar alarm sistemleri yoktu.
Evet.
Şimdi her binada bir takım güvenlikler var. Önceden var mıydı?
Yoktu. Ne oluyordu? Hani çok mu hırsızlık oluyordu? Kan gövdeyi mi götürüyordu? Hayır.
Ya ben
Biraz aslında o globalleşen dünya.
kesinlikle ben hep dile getiriyorum. Eskiden bence daha farklı olmasının sebebi futbolda manevi değerler daha ön plandaydı. Şu an maddiyat daha ön planda olduğu için rakipler arasındaki düşmanlık boyutu da giderek farklılaşmaya başladığını düşünüyorum ben.
Evet.
Bu yüzden artık maddiyat ne kadar ön plana geçtikçe daha farklı, yani spor olmaktan çıkıyor artık futbol.
Şu örneği verebilirim sanırım size. Sırf güvenlik açısından bakmayın. Şu projenin oluşumu bile güvenlik dahil olmak üzere birçok unsurun beraber çalışmasını gerektiriyordu, zorunda kılıyordu.
Evet.
Yani bu proje olduysa emin olun Galatasaray'ın Taksim'e çıkması, bütün orayı üstü açık otobüse geçmesi de son derece olabilir, feasible bir olaydır. Çünkü güvenlik dediğiniz nokta bugün orada İstiklal Caddesi gibi bir yerde, tarihi binaların tamamen iki şerit halinde, iki sıra haline geçtiği bir yerde, bir yere bırakın ip koymayı, asmayı, tramvay hattının geçtiği, elektriğin dolu olduğu bir yerde şu tür bir, bu bir bayrak projesi değildir, bu bir konsept süsleme projesidir.
Evet. Evet.
Yani onu bir bayrak gelmişler, İstiklal Caddesi'nde bayrak asmış. Hayır, biz bunu yapmadık. Biz başka yerlerde gördüğünüz gibi iki dakika arası asılmış ardı sıra bayraklar değildir bu.
Çok belli.
Ya tabii kesinlikle belli oluyor zaten. Yani planlı programlı, hani tekniği taktiği çok olan deriz ya, öyle bir iş oldu. Çok da zaten belli oluyor. Bunun dışında Taksim'de şu an bu proje gerçekleşiyor. Platformunuzun başka yaptığı işlerden de isterseniz biraz bahsedelim. Bilmeyenler de böylece öğrenmiş olsunlar.
Onlara da geçebiliriz. Size de gidişat açısından, sormak açısından söylüyorum. İstiyorsanız bu projenin içeriğini tam ortaya koyduktan sonra,
Tabii ki.
Biraz detaylardan bahsedelim
çünkü
Tabii ki, tabii ki.
olmazsa. Şimdi hani Hikmet'e söz etti, Özgür Canbaş'tan çıkmıştır fikir ama tabii o böyle 2-3 yıldır anlatırdı. Daha çok da işte şunlar öyle yaptılar, ben gördüm, vinçler geldi, adamlar 2 dakikada asıverdiler falan. Hep böyle bir konu vardır. Buradan işte dediğim gibi hani 24 Mayıs'ta zaten Beşiktaş maçı vardı. Onun biraz öncesinde hani çok da fazla da dillendiremedik. Çünkü hani ne olacağı belli değil. Bu sefer bir şeye kalkışırsınız. Ondan sonra mahcup olmak var veya işte dalga geçilmek var diğer kulüpler tarafından.
Evet.
Hemen o gece aslında biraz hızlandı. Bir konsept geliştirdik. Hani önce kulüple görüştük tabii ki.
Hı hı.
Sağ olsun o değerli başkanımız Dursun Bey, özellikle Arda, Selim Arda Üçer, Mağazacılık Genel Müdürü Ali Bey. Onların çok destekleri oldu. Önce bir onlarla oturduk. Nasıl olur? İşte bu yönetim kurulunda da sanırım iletildi. Oradan da destek çıktı. Beyoğlu Belediyesi ile görüşüldü daha sonra. İşte onlar da tabii ki hani elimizden ne destek geliyorsa veririz. İzinler konusunda yardımcı oluruz dediler. Sonra oturduk. Nasıl yapılır, nasıl edilir? Tabii ki o kağıt üstünde çok kolay. Yani ben hatırlıyorum buraya geldik Ali Bey'in odasına. Bir cuma akşamıydı. İşten çıktım geldim. İşte Hikmet vardı, Rafi vardı, Özgür vardı sanırım. Böyle kağıdı çizdik falan ama yani ertesi gün yerine gittik. Cumartesi günü.
Yani yıllardır gittiğimiz bir yer ama yukarı baktığınız zaman yani kablolar, tramvay geçiyor.
Bu kez çok farklı gözüktü.
O zaman bir de seçim olmamıştı daha. Onu da bekleyeceğiz. O biraz işimize yaradı aslında. 7 Haziran seçimine kadar zaten bir şey yapamazdık. Yapsak da hemen indirilirdi veya izin verilmezdi. O süreyi biraz değerlendirdik ama hani neden bundan önce yapılmamış onu da biraz aslında anlamış olduk. Hani hep biz kızardık ya neden bir kişi Beyoğlu'na bayraklama yapmıyor? Yani gerçekten aplikasyon uygulaması çok zor bir proje oldu. Dediğim gibi işte belediye ile sonra toplantı yapıldı. Oradan gerekli mercilere yönlendirildik. Etüt proje dairesi, zabıta, İETT ile tabii ilgisi var.
Çok detaylı bir iş tabii.
Elektrik tramvaydan dolayı.
Şunu unutma sözünü Yalın. Bence önemli bir nokta olduğu için söylemem lazım. Beyoğlu Belediyesi bizi yani senelerdir Galatasaray bekliyormuş.
Öyle mi?
Evet, onu bahsetmekte fayda var.
Evet. Yani buradan tamam sen devam et, kusura bakma.
Tabii tabii sen yok.
Yani şu hissi edindiğimiz için bunu açıkça açıklamak istedim. Bizim dedi semtimizin kulübü ve sonuçta Galatasaray Spor Kulübü Türkiye'nin öncü spor markası. En önemli spor markası.
Kesinlikle.
Ve Beyoğlu Belediyesi sınırları içerisinde olması esasında bu kamu kuruluşuna da büyük hizmet. Ve bu ikisinin ortak bugün bu fotoğrafları çeken, global anlamda paylaşan bir sürü yabancı var, turist var.
Ya tabii ki Taksim öyle bir
Bunları paylaşıp İstiklal Caddesi'nin...
Yerliden çok turist var şu an zaten.
Evet. Yani hani hep söylüyoruz mesela bence geçtiğimiz günlerde R&B'nin yıldızlarından bir tanesi Snoop Dogg'un kendi Instagram hesabından Galatasaray formalı fotoğrafını paylaşması bile yani bu tanımayan, Galatasaray'ı tanımayan, bilmeyenlerin bile bir farkındalığını ortaya çıkarıyor.
Evet.
Bu bayraklarda sonuçta Taksim çok sizin de söylediğiniz gibi turistin ziyaret ettiği bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta baktıklarında ne olduğunu merak edip en azından fotoğraflarını çekip ya da girip bir internetten araştırdıklarında futbolla alakası olmayanlar bile girip en azından Galatasaray adını görüyor ve ben kafalarının bir yerine yerleştiğini düşünüyorum.
Bunun yanında yani Beyoğlu Belediyesi de bunu biliyor. Ben bunun altını çizmeye çalıştım. Yani Beyoğlu Belediyesi biliyor ki benim burada Galatasaray gibi bir değerim var. Biz gittiğimizde konuştuğumuz başkan yardımcısı ve etüt işleri müdürü dahil esasında Galatasaraylı değil.
Hı hı.
Ama bize çok yardımcı oldular. Çünkü Galatasaray'ın orada ne demek olduğunu ve oradaki bir projenin süslemenin esasında onlarla beraber şurayı bir şenlik, festival havasına döndürme ne demek olduğunu çok iyi farkındalar.
Evet.
Ben o anlamda bu vizyoner yaklaşımlarından dolayı ayrıca övgüye değer buluyorum Beyoğlu Belediyesi.
Evet, çok
Ama sonuçta yani Galatasaray bir dünya markası ve dünyada 20. şampiyonluğa ulaşmış çok fazla kulüp de yok. Bir ilki başardı yine Türkiye'de.
evet.
Dördüncü yıldıza yakışan bir duruş olmuş bence bu.
Aynen öyle.
Güzel oldu, evet. Biraz şeyden bahsedelim hani işin tekniğinden. Burada 15 adet büyük bayrak. O da neden? Aslında İlk başta şöyleydi. Her şampiyonluğa bir bayrak olacaktı.
Evet.
O da daha önce hatta orada ledler vardır, aydınlatma.
Hı hı.
Onların 20 adedi kaplanacaktı. Sonra belediye orada dedi ki ya bir sürü Ramazan geliyor, hani onlar ışıklandırılacak, dolayısıyla onları kapatmayalım. Elektrikle ilgili sıkıntılar olabilir dendi. Gerçekten 20 tane artı bir takım aralarda büyük bayraklar var. Bayrak asacak yer bulamadık. Dolayısıyla o nedenle her bayrağa 2 adet şampiyonluk yazıp 10 tane o konsept işte girişte, çıkışta ve lisede 3 tane yazısız büyük çift taraflı bayrak var. Yani burada totalde 15 adet bayrak büyük artı 3500 adet de şu görmüş olduğunuz 50'ye 70 santimdir şeyi. Yani toplamda burada 5000 metrekareye yakın bir bayraklama var. Yani yan yana dizdiğiniz zaman 5 dönümlük bir araziyi kaplayacak Galatasaray bayrağıdır.
Evet. Araziyi kaplayacak.
Hepsi de orijinaldir. Onu da ileteyim. Galatasaray Kulübü'nün lisanslı bayrakçı firması tarafından onlar sağ olsun çok yardımcı oldular. Bülent Kılavuzoğlu ve Şükrü Çoban Bey çok destek oldu onlar da. Yani hem yerinde ziyaretlerde hem nereye asılır, nasıl olur, ekipleri yönlendirmeler konusunda.
Gece 2'de başlandı.
Sonra işte neyse 7 Haziran geçti, o hafta planlandı falan. Bu arada içimizde şeyler de oldu. Hadi arkadaşlar ne zaman veriyoruz? İşte çok geç kaldık. İşte yeni sezon başlayacak falan.
Bir heyecan da vardır tabii.
Tabii ki yani en sonunda 13 Haziran Cumartesi gecesi. Ki mümkün değil yani cumartesi yapılacak bir iş değil bu. Şöyle bir özelliği de vardı. Ramazan'dan önceki son cumartesi akşamıydı. Yani oranın böyle en tap yaptığı okullar kapanmış, seçim bitmiş, Ramazan yok son hafta sonu.
Hı hı.
Böyle bir işe kalkıştık. Yani gece 2'de dedik, 2.30'da falan anca başladı. Tramvay son durak tünelden başladı. Biz saat 4'ü çeyrek geçe falan sadece ikinci bayrağı asmış durumdaydık. Dedik yani bu mümkün değil yani hani ne yapacağız?
Biraz uzun sürecek.
Gördüğünüz gibi burada iki tane vinç var.
Evet.
Sonra orada hemen bir bina vardı. Çok yüksekte o bayrak. Ondan sonra hızlı ilerlemeye başladı. Moraller düzeldi. Zaten hani accountlarda da bellidir. Belli bir saatten sonra böyle fotoğraf yağmaya başladı.
Evet.
Sağ olsun orada da bütün arkadaşlarımız bulunuyordu çoğunluğu. Bayağı ilerledik. İşte orada birkaç anı var. Onlardan bahsedeyim. Mesela bir arkadaşımızın başı yarıldı. Saat 5.30'da inanamazsınız. Yani 5.30'da yani minimum 20 bin kişi var İstiklal Caddesi'nde.
Evet.
Olacak işte yani biz artık diyoruz ki yani ben oraya giden adamım. Ya insanlardan rahatsız oluyor. Yani artık biraz saat geç olsun, herkes evine gitsin, rahat rahat çalışalım.
Evet.
Mesela işte kadının bir tane şişe yere çarptı. Oradan zıplayıp arkadaşımızın saçı da yok sağ olsun. Onun kafasında bir yarılma meydana geldi. Bu bir anı. Sonra tam bitirmek üzereyiz. 6'yı biraz geçiyordu. Vinççi arkadaşımız sağ olsun.
İki bayrak kalmış yani sona. Bu arada şu küçükleri es geçtik. Yani dedi ki bunları şimdi yapmayalım, bunlar yetişmeyecek, en azından büyükleri
Sonra oldu.
Büyük bayraklar asılı.
bitirelim. Saat 6'da falan Vinci dedi ki ben gidiyorum dedi. Neden? Ben gidiyorum tamam dedi, benim işim bitti. Yani bu kadar ben dedi. Daha fazla çalışmayacağım. Abi nasıl olur yani, ne yapıyorsun? İki tane bayrak kalmış, bak bu iş yarım kalıp bitirilir mi? Yok işte dedi, ben 6'da dedi trafiğe çıkma yasağı başlıyor dedi. Bu arada saat 6 zaten o anda.
Hı.
Zaten yasaksa yasak. Ama bu arada diyor ki 8'de de başka işe gideceğim diyor. Yani 6'da madem öyleydi 8'de nasıl gideceksin?
Trafiğe çıkamıyor ama 8'de gidiyor. <laughs>
Onu ikna çabaları yani bildiğiniz böyle 25 kişiye karşı tek başına linççi göze alarak bayağı iyi direndi ama sağ olsun hani bir an Allah razı olsun diyelim. O gün saat 7.30'da falan büyük bayraklar asılmış oldu. Biz hani zannettik ya bu iş bitti abi, çok da güzel oldu. Şu gördüğünüz işte son ilk girişteki bayraktır.
Evet.
Hemen Akbank'a gelmeden. Bir gevşeme oldu biraz. Tabii küçük bayraklar duruyor, üretilmiş 5-6 bin adet.
Bir de binlerce bayrak var.
Evet yani onlar öyle, yani onların şeyi o siyasi parti bayraklaması gibi. Onlara hiçbir şekil şeyi olmadan asimetriye, böyle simetriye falan gerek yok.
Hı hı.
Her yere asıyorsunuz.
Hı hı.
Yani müthiş bir görüntü oluşuyor. Onu da bir 10 gün sonrasında yaptık.
Burada bir detay vereceğim. Galatasaraylıların bilmesi açısından bence önemli. Yani konsept o çalışma olmasına vurgu yapmak açısından da söylüyorum bunu. Yürürken İstiklal'den girin baştan ya da tünelden başlayın. Bir ara bayrakların asılmadığı, olmadığı bir bölüme gireceksiniz. Kör bir bölgeye.
Evet.
Orada bayrak yok.
Hı hı.
Bunun sebebi fiziksel bir sebep değil veya uygunluk çalışmasından dolayı olmadı. Oraya bakarsa Galatasaraylılar orada esasen Demirören alışveriş merkezi olduğunu görürler. Ve orada bizim bayrağımız yok. Esasında bu çalışmanın konsept yanı Galatasaray'ın bence kurumsal olarak da göstermesi gereken tavrın bizim nacizane bayrak projemizde hasıl olduğunu
Evet. Son da dile getirmişsiniz.
ve bunu düşündüğümüzü bile gösterir. Yani bu detaya kadar orası boş geçilmiştir.
Şöyle bir detay da var orada. Yukarıdan giriyorsunuz Fransız kültürün oradan. Geliyor işte 60 küsur ilk şampiyonluklar. Tam Demirören'den önce 72-73 şampiyonluğu var. O arada sanırım 400-300 küsur metre hiç bayrak yok. Sonra 86-87 o 14 yıllık şampiyon olamama şeyini de yani biraz tesadüf oldu ama sonradan fark ettik onu da.
Yıllık şampiyon olamadınız. Evet. Güzel bir tesadüf olmuş. Evet.
O da güzel oldu aslında. Belki biz oradan izin istesek belki verirlerdi ama hani çok da
Böyle bir şey olur muydu?
Yok yok, gerek yoktu.
evet yani oranın konseptine de uymuyor. Başka konular da oldu orada, hemen indirdiler. Başka bayraklar asılmıştı oraya o gün hatta.
Ya bunun Nazlı Hanım şunu bu teknik konuyla ilgili son kez söylemem gerekir. Bunun bir ritüel haline gelmesi lazım artık. Biz bunu yaptık.
Kesinlikle.
Biz derken biz burada tekrar onu vurgulamakta fayda var. Temsilci olarak iki kişiyiz.
Evet.
Hı hı.
20-25 kişilik, 30 kişilik toplanan bir grup. En sonunda siz uyarırsanız da orada sabaha kadar bizde olan 10-15 kişiyi burada zikretmek de isterim.
Tabii.
Ama Bu oldu, çok güzel oldu. Herkes çok sahipleniyor. Ne kadar güzel bir coşku yarattığını gördük. Galatasaray'da bu tür şeylerin bazen hep başkalarından beklenme noktasındaki rahatlığını da esasında tespit etmiş olduk. Ama artık oldu. Bu dakikadan sonra burası Beyoğlu'dur. Beyoğlu Belediyesi her şeye vakıf. Galatasaray'ın ne olduğunu, burada doğduğunu kendilerinin bu bakış açısı ortada. Kulüp olarak bizler bu talepte bulunduğumuzda bize karşı verilen sıcaklık ortada. Bunun artık bizler oluruz, başkaları olur. Şampiyonluklarda, kutlamalarda bir turistik merkez gibi, bir Galatasaray merkezi gibi. Hatta buraya büyük bir Galatasaray Store'la beraber desteklenecek şekilde. Bu eksik orada.
Kesinlikle. Evet.
Evet, öyle bir proje olduğunu öğrendik bu arada.
Yani bunlarla beraber burası bir Galatasaray yuvası haline artık gelmeli. Zaten öyle. İnsanların içi anlamında öyle.
Evet.
Ama rengiyle de bir araya getirirsek çok Galatasaray'a uygun bir yer. Çünkü lokal bir yer değil. İstiklal Caddesi Türkiye'nin merkezi. Türkiye'nin kalbi.
Kesinlikle.
İstanbul'un kalbi. Galatasaray'da Türkiye'nin spor markasındaki kalbi. O yüzden bizim başka semtlere, başka yere bakmamıza gerek yok. Kalbi neredeyse biz oradayız. Zaten oradaydık 500 senedir. Bunun gereğini de artık yapmaya başladık.
Evet. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz.
Artık bunu da bütün taraftarlarımız bu şekilde bakar ve devamını getirirse biz çok mutlu oluruz.
Şöyle de düşünmemek lazım. Hani biz bunu sadece uyguladık aslında. Bunun destekçisi kulüp ve belediyeydi. Tekrar teşekkür edelim. Hani biz yaparız, başkası yapar. Hani biz bir bayrak için kurulmuş bir oluşum değiliz.
Kesinlikle.
Ama gerçekten hani ben açıkçası bu kadar iyi olabileceğini çok düşünmemiştim.
Bence iyiden öte muazzam olmuş. Yani
Ya biz
Biz de çok sevindik.
gerçekten
Biz de çok sevindik.
evet, biz ilk baştaki mesela yazışmalarımızda falan hani ben şöyle bir şey yazdım hatırlıyorum arkadaşlara.
çok güzel bir iş.
Arkadaşlar bunu başaralım. Yani işimiz olmasa bile, bir programımız, buluşmamız olmasa bile iş çıkışı oraya gidip yukarıdan aşağı turlayıp bir yemek yiyip bir şey içip tekrar geri döneceğiz.
Bir yürümeniz bile yeterli.
Ve öyle de oldu.
Öyle oldu.
Anadolu'dan insanlar fotoğraf çektirmeye gelecek dedik. Gördüğümüz kadarıyla öyle, hatta yabancı turistlerle beraber. Şunu da söylendi mesela. Ya dendi ki işte 20 gün oldu kardeş. Hala bayrakla uğraşıyorlar. İşte sezon başlayacak. Yok işte transferler başladı. Siz daha transfer yapamadınız falan. Hayır, kesinlikle öyle değil. Sadece galibiyetler bir gece kutlanır bence. Şampiyonluklar bütün yaz kutlanır.
Kesinlikle. Yani ben şöyle bir şey hatırlıyorum.
Yani.
Biz 3. yıldızı aldığımızda rakip takım formasının üstüne binlerce yıldız yaptırmıştı. Bu tarz şeyler çıkarmışlardı, tişörtler çıkarmışlardı.
Evet.
Bizim yaz sonuna kadar kutlamamız çok olası, çok normal diye düşünüyorum.
Kimseyle ilgilenmeden, kimseye bakmadan, üstündeki formasında kaç yıldız var, kaç tanesini tercih etmişler bakmadan bu bayrağın olduğu yeri süslediğimiz ve üzerine 4 yıldızı koyduğumuz zaman da biz mutluyuz.
Yani gayet güzel de oluyor.
Kesinlikle.
Bunun da gereğini başladık.
Burada Beyoğlu'nda bunu gördükten sonra bir iki yer var. Gördüm ve memnun oldum. Biz burada bu fırsatı bulmuşken buraya çıkıp bunu anlatmaya ben bir taraftar olarak kendilerine teşekkür etmek isterim. Kuzguncuk. Mükemmel yapmışlar.
Evet.
Hı.
Kim yaptıysa onların biz bilemiyoruz. Biz çıktık şu an. İstiklal'i yaptığımız için bunu anlatma şansımız oldu. Ama evet, uğraşan arkadaşlar var.
Bir de Gültepe.
Onlarla da
Ya umarım şu an bizleri izliyorlardır. Belki bize sosyal medya
Evet,
evet.
aracılığıyla kim olduklarından bahsederlerse.
yollarlarsa gerçekten Gültepe ve Kuzguncuk çok ilginç yani.
Oradaki arkadaşlar, taraftarların ellerine sağlık.
Buna benzer.
Hı.
Biz her zaman bir araya gelemiyoruz ama bu mecra çok önemli oluyor. Biz bunu düşündük. Bundan sonra herkes kendi semtine ilişkin bir takım bu hususları bayraklandırma projelerini yaparsa zaten Galatasaray taraftarı bu tüm Türkiye'yi sarı kırmızı boyamaya yeter.
Bir de benim dikkatimi çeken bir şey var. Normalde şampiyonluklarda bazı semtlere ya da mahallelere asılan bayraklar diğer takım taraftarları tarafından indirilir. Bu keza köprüye asıldığında da bayraklar hemen indirilmeye çalışılır. Beyoğlu'nda hiç öyle bir şey olmuyor.
Evet.
Yani herhangi bir takım taraftarının bile hiç müdahalesi olmuyor. Bu bence artık Beyoğlu'nun Galatasaray'ın olduğunu kabullenilmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Ben artık bu herkesce kabul edilmiş bir gerçek.
Evet, bu provokasyonda gelmezlerse <laughs> bundan sonra da
Yok artık.
Şöyle de oldu tabii.
olmayacaktır ama
Yok ben sanmıyorum. Yani gerçekten bu yapılan işe saygı duymakla alakalı olduğunu düşünüyorum ben.
şöyle, bu bir kere yani indirmek farklı bir mevcudiyeti ve iddiayı getirir.
Evet.
Siz bir şey yapıyorsanız demeniz lazım ki sen değil ben varım burada.
Ben yapıyorum.
Şimdi burada olmaz.
Onun için önce bir dördüncü yıldız almak gerekiyor tabii.
Olmaz. Yok yok, dördüncü yıldız almak da gerekmiyor. Orada bulunmayı gerektiriyor. Mevcut olmayı gerektiriyor. Burada biz varız. Galatasaray var, burada yaşıyor. Ben burada değilim, ben Beyoğlu'nda oturmuyorum. İş yerim Şişli'de ve karşı tarafta oturuyorum ama işte haftanın 3 gecesi, 4 gecesi 15-20 kişi burada buluşuyoruz.
Oradasınız.
Bu farklı bir şey. O yüzden belki başka semtlerde söz konusu olabilir bu.
Hı hı.
Ama burası zaten yani bilinen bir olay.
Yani her Galatasaraylı'nın ortak noktasından bir tanesi. Ali Sami Yen Mecidiyeköy'deyken maç öncesi ya Nevizade'ye gidilirdi ya Sami Yen Sokak'ta olunurdu. Artık maalesef orada bulunamıyoruz.
Evet.
Orada bulunamayanlar stat etrafında şu an çok bir şey yapılabilecek fırsat olmadığı için yine daha çok Nevizade'de yer alıyorlar.
Bir sebep de bu zaten şu an buranın ön plana çıkıyor olmasının.
Evet.
Çünkü stadımızın çevre, yani burada bulunduğumuz çevreyi de malum.
Evet.
Çok da tercih etmeye de gerek yok. Bizim böyle bir yerimiz varken çok aramaya da gerek yok.
Kesinlikle.
Biraz katkı verenlerden bahsettim. Yani isim saymaktan çok öncelikle hani biraz önce işte Galatasaray sevgisinden bahsettim. Biraz
Parayı nasıl topladığımızı bahsedersen çok güzel bir yer olur.
hafif ondan bahsedeceğim. Hani böyle insanları cesaretlendirmek gerekiyor. Mesela ben gittim şirketimde, ben bir şirket çalışıyorum. Yani örnek tamamen o kişinin adını da söylemeyeceğim ama diğer arkadaşlar da çok sağ olsunlar. Dedim ki böyle projemiz var. Üst düzey yöneticidir kendisi. Galatasaraylıdır. Ama çok da takip etmez. Hani yani şampiyon oldu mu olmadı mı onu bilir. Kesin bilir ama. Onun dışında maçları falan çok takip etmez. Derbi maçı varsa onu biraz takip eder. Ona söylemiştim ben ilk daha hiç başlamadan. Yani katkıda bulunur musun? Tabii ki dedi yani Nasıl yapalım falan. İşte sen ne kadar katkıda bulunuyorsan ben de o kadar bulunayım dedi. Tamam falan dedi. Aradan bir ay geçti. Biz işte biraz hani gerçekleşecek pozisyona geldi. Ben onu tekrar söyledim. Tabii ki dedi. Bana çok yüksek bir rakam iletmek istedi. Hayır dedim, yani biz bunu yani kabul etmiyoruz. Yani burada bir finansör, sponsor yok. Tamamen gönüllülük şeyine dayalı bir sivil bir Galatasaray inisiyatifidir. Tabii ki dedi. Yani ben dedi al sana bu kadar veriyorum. Eksik kalırsa da yine gelirsin dedi. Yani mesela ondan sonra da bana bir mail attı. Ben dedi gittim gördüm. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Örnek bir proje olmuş dedi.
Hı.
Yani mesela bu bir örnektir. Sağ olsun yani gerçekten irili ufaklı çok katkı verenler oldu. Hani bu para toplama işi genelde çok ben burada bahsetmek istemedim ama sıkıntılı olur böyle işlerde.
Evet.
Mesela bize onu söyleyenler de oldu. Ya siz nasıl toplayacaksınız ki? İşte artarsa ne olacak? Yani ne var yani kendimiz verdik veya X önemli değil. Kesinlikle öyle olmadı. 6-7 arkadaşa böldük. Dedi ki abi sen şu kadar getir, sen şu kadar, sen şu kadar getir. Herkes onun fazlasıyla yani eşinden, dostundan, tabii ki bu grup içinden katılımlar ağırlıklı oldu. Onun dışında da etrafımızdaki yani öyle çok insan var biliyor musunuz? Yani illa maça gelmeye falan gerek yok. Benim tanıdığım yüzlerce öyle insan var.
Yani Galatasaray sevgisi işte baş...
Galatasaraylı ama maça gitmiyor. İşte çoluğu var, çocuğu var.
Evet.
Yani yılda bir kere, iki yılda bir kere geliyorsa o adam da Galatasaraylı. O da para veriyor.
Tabii kesinlikle.
O da katkıda bulunuyor. O da gidiyor. Orada fotoğraf çekiliyor ve belki şu an izliyorlar. Burada da onların katkısı var. Hepsi de gurur duyuyorlardır herhalde.
Şimdi yavaş yavaş da süremizin sonuna geliyoruz. Siz son olarak bu 15 isimden, sizin dışınızdaki isimlerden de bahsetmek istediğinizi söylemiştiniz.
Tabii ki o sorunuzu es geçmemek adına çok kısa değineceğim.
Evet.
Bundan sonraki faaliyetleriniz, çalışma noktanızda bir projeniz var mı diye.
Evet.
Olacak. Çünkü bu dediğim gibi konjonktür gereği bu şampiyonluğu güzel bir şekilde kutladık. Ondan önce bir ilanımız vardı. Şimdi mesela en yakında 11 Temmuz'da bir olağanüstü gündemli bir genel kurulumuz var.
Hı hı.
Bence daha konuşmadık grupla ama mutlaka bir görüşümüz, bakış açımız olmalı. Çok belirli tanımlanmamış alanların her yerinde Galatasaray aktivistleri olarak biz yer alacağız. Ve bu oluşumun başta bir dernek olma, bir dernek çatısı altında faaliyete geçme düşüncesi vardı. Bunu belli bir takım sebeplerden dolayı yapmadık. Bunu söylemek isterim çünkü bir dernek kurduğunuz zaman işte kurucular, yönetim organları, temsilci, başkan, başkan yardımcısı, bizde böyle bir şey yok. Orada o 15 kişi, 15 kişi de fiktif bir rakam ama diğer kişilere böyle geleceğim.
Hı hı.
Böyle bir statümüz yok, böyle bir statükomuz yok. Biz bugün iki kişimiz buradayız. Yarın öbür gün Belli bazı diğer bir projede öne çıkmış başka arkadaşlar bizim platformumuzu temsilen çok rahat burada, bu gibi yerlerde olabileceklerdir.
Evet.
O yüzden özellikle saat gece 2'de başlayıp 7.30'a 8'e kadar sürüp sonra 8'den sonra da artık hala oradan gidemeyip oranın güzelliğini görüp Beyoğlu'nda kahvaltı etmeyi tercih eden arkadaş grubunu çok emek sarf etti, katkıda bulundu. Bizler oradaydık. Rafi Altınkeser, Özgür Canbaş, Burak Günel, Doruk Özer, Oktay Aşık, Ruby Cohen, Timur Kuban, Orkun Kaplan.
Uğur.
Onu ayırayım. Uğur İris esasında bizim grubumuzdan bir arkadaş değil. Ama bu işin teknik boyutunun ne kadar önemli olduğunu anlatmak için tek tek binalara fizibilite yaparak bize yardım eden Uğur İris'e de çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin katkısı var. Bu platform da daha çok büyüyecektir. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
En azından tespit edildiği için.
Evet, bu fırsatı sağladığınız için çok teşekkürler. Ben şöyle bir ekleme, çok pardon.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun biraz cesaretlendirilmesi lazım.
Hı hı.
Mesela daha önceki şampiyonluklarda şu oluyordu. Fotoğrafını çek gönder. Bayrağını çek gönder. Bu sefer olmadı ve farklı bir şey de var.
Gönder, evet.
Yani logo değişti.
Hı hı.
Ama bu sefer olmadı maalesef. Yani o gerçekten en az Galatasaray bayrağı olan şampiyonluktur bu.
Evet. Hı hı.
Yani 2008'de, 2006'da çok inanılmaz fazla bayrak vardı.
Evet.
Bu sefer azdı maalesef. Biraz seçimden de kaynaklandı. Seçim nedeniyle kimse bir şey asamadı.
Olabilir. Evet.
Ondan sonra herhalde tavsadı. Artık hani sezon başlayacak, aman artık geçti falan dedi insanlar.
Hiç önemli değil. Az önce de söylediğimiz gibi bu şampiyonluk uzun bir süre kutlanacak bir şampiyonluk. Biz de buradan hemen o zaman bir çağrıda bulunmuş olalım.
Evet.
Bayraklarını asmamış olanlar varsa da hemen bayraklarını assınlar diyelim. Çıtayı çok yükselttiniz, onu söylemek istiyorum. Bundan sonraki projelerinizi de merakla ben de bekliyorum. Eminim taraftarlarımız da bekliyordur. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Yine başta da belirttiğim gibi özellikle bir Galatasaraylı olarak çok teşekkür ediyorum.
ederiz.
Bize bu keyfi, bu görsel şöleni yaşattığınız için diyelim ve sevgili izleyiciler, bugünlük de Medya Aslanı'nın sonuna geliyoruz. 1 Ekim 1905 Galatasaraylar Fikir ve Mücadele Platformu üyeleri Sayın Hikmet Koyuncuoğlu ve Sayın Tolga Yalın Gökyar bugün stüdyo konuğumuzdu. Haftaya Cuma günü görüşünceye dek hoşça kalın.